Talk Show tadında sağlık programımız Postür'den hepinize merhaba. Bugün de birbirinden değerli konuklarımız var. Ee, ünlü sunucumuz Ebru Akel, e, hoş geldiniz. Bizi kırmadınız, e, çok mutlu ettiniz.
Hoş bulduk. Çok mersi sevgili Zafer.
Ve bir sunucu ağırlamak da bizim için e, ne kadar zor anlamışsınızdır. <laughs> Ve Profesör Doktor Gökay Görmeli hocamız, e, o da ortopedi ve travmatoloji uzmanı. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler.
Herkes iyi, herkes iyi.
İyiyiz. Ee, hepimiz birbirimizi de iyi tanıyoruz aslında. Onun için biz sana hayırlı olsuna geldik.
Hoş geldiniz.
Öncelikle e, defayen benim programıma konuk geldiğiniz için her ikiniz de ve de çok yakın dostum olduğu için ayrıca Gökay, e, iade ziyaret.
İade ziyaret.
E, sizin de böyle bir şey yaptığınızı duyunca biz de tabii ki geliriz dedik. Yapımcılarını zaten ne kadar çok seviyoruz.
Evet.
E, dolayısıyla biz böyle sektörde birbirimizi her zaman destekleriz. Bugün de buradayız.
Çok teşekkür ederiz. Ee, hemen sizle başlayacağım hızlıca.
Peki.
Ee, karşınızda heyecanlandım gerçekten. Bakın e, hiçbir bölümde bu kadar heyecanlandığımı söyle heyecanlanmadım yani.
Öyle derler.
Sorabilirsiniz yapımcılara. Ama işte sunucu olunca karşınızdaki biraz insan stres yapabiliyor.
Evet.
Bale yaptınız, o yüzden postürünüz çok düzgün. Ve bugüne kadar da hiç görüşmediğimize göre demek ki fazla sağlık probleminiz de yok.
Çok şükür diyeyim. Aslında olmaz olur mu? Çok fazla sakatlığım var e, dans ettiğim dönemden.
Evet.
E, ama e, yani yıllar içerisinde onlarla yaşamayı öğrendim. Ufak tedavilerle herhangi bir ameliyat olmadım. E, ama sağ olsun işte böyle yakın dostlarım var. En son bir diz problemi çekiyordum. Onda da Gökay dedi ki ameliyat etmem lazım dedi. Ben yine spora yüklendim, kaçıyorum. Yani öyle bir durumdayım.
Henüz olmadınız.
Henüz olmadı.
Nasıl durum hocam?
Ee, Ebru Hanım hakikaten yakın dostumuz ve komşum aynı zamanda. Görüyorum kendine gerçekten çok iyi bakıyor. Sporu hayatında bu kadar yoğun çalışmasına rağmen merkezine koyabilmiş durumda. Ee, pek çok sportif aktivitede bulunuyor, yer alıyor, pozitif motive ediyor insanları buna yönelik. O yüzden kendine iyi baktıkça hani pek fazla postür problemi yaşayamayabiliyor ama işte yukarıda sıkıntı olmayınca aşağıda hani dizlere vurduğu oluyor.
Olabilir.
Yüklenmeye bağlı. Ee, bakalım o kaçıyor, biz kovalıyoruz. <laughs> Bir, bir yerde buluşacağız ama e, şu haliyle gerçekten dizinde bir kıkırdak parçasında e, ufak bir sıkıntı var ama Ebru Hanım kaslarına çok iyi baktığı, kilo kontrolünü çok iyi sağladı ve çok bilinçli spor yaptığı için e, bunu ameliyatsız idare edebiliyor.
Yırtık mı var hocam? Çok şükür.
E, bu gerçekten e, çok önemsediğimiz bir şey. Ameliyat korkutucu bir şey değil ama ihtiyaç olduğu zaman yapılması gereken bir şey.
Tabii ki. Aynen öyle.
E, orada gerçekten bir başarı hikayesi çiziyor bizim adımıza.
Çok teşekkürler. Şimdi ben e, şimdi ameliyat ya da işte sizin yapmış olduğunuz gibi e, fizyoterapi e, tedavilerinde çok fazla bulundum. Ama e, ger- vücudumla ilgili herhangi bir şeyde fiziksel anlamda bel fıtığım var, diz problemim var, menisküs hassasiyetim, hassasiyetim var, var da var, boynumda o var, bu var ama onlarla hiç ameliyat etmedim. Genellikle e, sporla ya da bir takım işte fizik tedavi yöntemleriyle toparlamaya çalışıyorum kendimi. E, çünkü ne, neden? Neden?
En doğrusunu yapıyorsunuz aslında da.
Neden?
Süper.
Biz de bunu öneriyoruz hep.
Yani çünkü benim için sonrası önemli.
Hocam da önerir. Evet.
Ben hep buradan sonra, e peki bana anlatırsınız işte mesela. Peki sonra ne yapacağım? E, dolayısıyla o sonrasındaki işte bir hafta ya da üç hafta e, ve benim e, iş motivasyonumu, e, tempomu, hayat içerisindeki ten, te, tempomu ne kadar e, yavaşlatacak, benim için önemli olan kısım o. Çünkü aktif bir yaşamım var e, ve kendime iyi bakmak, postürü dik tutmak zorundayım.
Zaten maşallah örneksiniz yani.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ve bugün de çok yoğundunuz. Bize yetiştiniz o temponun arasında. Onun için de ayrıca teşekkür ediyorum. Şimdi siz yıllardır sunuculuk yapıyorsunuz ve çok profesyonelsiniz. Ee, ilk başta da bu evlilik programlarında da siz sunuculuk yaptınız. Bu akımı siz başlattınız diyebilir miyiz?
Evlerde yapılan gözetleme programlarının ilki e, Biri Bizi Gözetliyor diye başlayan bir programdı.
Hatırlıyorum.
E, aynı yapımcının e, ekolünde aslında getirilen Türkiye'ye bir program, daha sonra benim yapmış olduğum. Yine evde gözetleme hikayesiydi. E, reality programların ve formatların ilk çıktığı dönemde. E, ama tabii ki böyle bir çılgınlığı, yani ekranda sekiz hafta birbirini tanıyan çiftlerin sonunda evlenmesi ve bu evlenenlere bir ev, bir araba, bir de bir para verilmesi gibi bir hikaye tabii ki sizi olduğu gibi, herkese olduğu gibi beni de şaşırttı. Nasıl yani dediğim.
Onlar peki kaldı mı evli yıllarca?
Kaldılar tabii. <laughs> Yıllarca değil. Ay aslında haftalarca diye girdiler fakat reytingler o kadar iyi gidiyordu ki o haftalar gittikçe uzadı. sekiz hafta oldu, üç ay falan. Ya, hayır canım, evlenince
Evlendikten sonra bilginiz var mı?
Bu Semra Hanım
çok mutlu
Devam et.
orada mıydı?
olanlar var. Semra Hanım da vardı.
Ha ben bak onu hatırlıyorum.
Evet, Semra Hanım Türkiye'de bilmeyen yok herhalde.
Onu hatırlıyorum ben.
Tabii çok güzel bir dönemdi. E, iki bin üçte e, evet benim en çok izlenmeye başladığım ve tanınırlığımın en yüksek noktaya geldiği dönemde. Ama ben e, konservatuvar bitip İstanbul'a geldiğimden beri iki bin üçe kadar birçok dizide oynamış ve birçok e, reklam filminde oynamış ve bir, bir takım programlarda yapmıştım. Ama herkesin bir dönüm noktası vardır. İşte o onu yakalayıp onun üzerine gittikten sonra da çok şükür e, yıllardır, yirmi küsur yıldır devam ediyorum.
İyi ki varsınız. Ee, zaten biz de severek izliyoruz. Hocamıza bir soru geldi aklıma.
Evet.
Hocam bu dizlerimize nasıl bakacağız da bu dizler e, sakatlanmayacak? Mesela Ebru Hanım bale yaptığı için mi acaba ya da çok topuklu ayakkabı giydiği için mi? Ya da biz günlük hayatta neler yapmamız lazım?
Yani şöyle, e, en sık sorulan soru, hani benim de bir sunum konumdu. Spor sağlığa yararlı mı zararlı mı? Hani bunun ayrımı çok ciddi, güzel e, yapılması lazım.
Aa.
E, spor yapacağız mutlaka. Spor yaptığımızda eklemlerimizi kuvvetlendireceğiz. Ama bilinçsiz yaptığımızda veya biraz daha fazla bakımlarını yapmadan ilerlediğimizde de zarar veriyoruz. Bu hayat hep bir denge. O dengeyi hep sağlamak gerekiyor. E siz hani e, Atıyorum mesela çok fazla kilonuz var. Kilo vermek için çok yürümeniz gerekiyor. Koşuyorsunuz, yürüyorsunuz ve orada menisküsü yırtıyorsunuz.
Tabii.
Yani bunun dengesini iyi sağlamak lazım. Bilinçli kasları kuvvetlendirmek lazım. Diz dostu sporları öncelikle yönlenmek lazım.
Mesela hocam diz dostu
Yani yer çekimi elimine ettiğiniz sporlar çok önemli.
pilates gibi mi?
Yüzme, pilates, yani bilinçli şekilde yapılacak.
Yüzme.
E, yürüyecekseniz e, koşmaya ben hani bir tık daha daha profesyonel işi, daha bilinçli olarak koşması gerektiğini düşünüyorum.
Koşmanın, koşma iyi bir şey değil, değil mi? Yani dizi de kalçayı da mahveden bir şey.
Yani benim için iyi bir şey.
Ben ondan koşmuyorum.
Hani daha çok hasta gelir ama <laughs> normal şeyde tabii yani normal kişi çok, yani şimdi koşma dediğiniz onun bir mekaniği var aslında.
<laughs> Bütün maratoncular sizde.
Arka ayak var, ön ayak var. Arada da bir köprü görevi gören hocamın özellikle uzmanlık alanı omurga var.
Omurga.
E bizde e, arka ayakla ön ayak arasındaki köprü görevi gören omurga dikleşmiş durumda. E, yamuluyor, e, zorlanıyoruz, postürümüz bozuluyor. E, orada da işte hocama gidiyoruz, bizi düzeltiyor, bir daha yamultuyoruz, bir daha düzeliyor ama şimdi bu mekanizma koşmaya doğru zorladığınızda, şimdi atı izleyin, inanılmaz bir senkronizasyon görürsünüz orada. Arka ayaklarla ön ayağın uyumu, incecik bacaklar, fazla kilolu da değil çoğu at. E, bize baktığınızda bizde ön ayak yok, bizde onlar dik.
Tabii.
O sırada koşmaya çalışıyoruz. Bütün vücudun yükü aşağıya gidiyor. E, ondan dolayı koşmayı çok bilinçli yapmak lazım. İyi bir spor ayakkabıyla, iyi bir zeminde, hani kazılan çukurlara düşmeden, e, sakatlanmadan gitmek lazım ama hani motosiklet binince iki tür motosiklete binen kişi vardır denir ya, kaza yapmış olan ve henüz yapmamış olan. E koşuda da yani mutlaka bir kapısını çalıyorlar ortopedistlerin, fizyoterapistlerin.
Ebru Hanım, biz gelmeden önce biraz size tabii araştırma yaptım. Ee, sizin gibi sunuculuğa özendiğim için.
Bilmediğim bir şey buldunuz mu benimle ilgili? <laughs> Estağfurullah.
Yok, altıncı hislerinizin çok kuvvetli olduğunu duyduk dostlarınızdan.
Öyle.
Yani hislerinizle mi karar verirsiniz? Yani altıncı hislerinize çok güvenir misiniz? Bu konuda çünkü yani aldığınız kararlar var mı böyle altıncı hissinize uyarak ve pişman olmadığınız?
Ee, yani altıncı his de, <laughs> demeyelim de ona. Ee, tecrübeyle karışık e, iç sesim aslında. Hani e, bir şeyi duyduğum, dinlediğim anda e, onun benim için olur ya da olmazı var. Yani bu insan ilişkileri olabilir, bir yere program yapmak olabilir. Çünkü istersin onu yapmak. Mesela Ayşe ile Gökay yarın akşam evlerine yemeğe davet etti. İlk duyduğum anda dedim ki gelirim ve çok isterim bunu yapabilmek ama şu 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 var, bunu da yapabilirsek öyle olursa şahane olur, gelebilirim. Yani bunun gibi bu veya bir işle ilgili bir karar vermem ya da e, Yeni tanıştığım biriyle ilgili hissettiğim konuyla.
Hı hı.
Yani bütün bunlara bakıyorum ve bende uyandırdığı ilk intiba e, beni pozitif ya da negatif tarafa yönlendirebiliyor. E, yoksa tamamen altıncı hislerimle hareket edecek olsaydım herhalde uzun süre karar veremezdim. Çünkü ben çok kararsız bir insanım.
Ha.
Dünyanın en kararsız insanıyım. Balık burcuyum ve yükselenim ikizler. Dolayısıyla e, böyle böyle giden karışık insanlar var benim <laughs> hayatımda.
Balık burcu duygusal da olur. Benim eşim de balık da oradan biliyorum.
Evet, evet. Onun için balıkları üzmeyiniz. Kadınları da üzmeyiniz lütfen.
Yok hiç hiç öyle şeyler.
<laughs> Harikasınız maşallah.
Huylarımız yok hiç öyle. Değil mi hocam bizler?
Ne haddimize yok.
Örnek
Yani içgüdü, içgüdü başka bir şey. Yani insanı bir yere götüren bir şey. Ona inanıyorum çok. İyi niyetle beraber.
Şöyle kendisiyle ilgili kararlara e, onu çok bilemem ama ya ben şahsen pek çok şeyde Ebru'ya danışırım. Sağ olsun onun fikirlerini de çok önemserim.
Sağ olun.
Yani şimdiye kadar e, çok yanıldığını da görmedim. Yani kendi için insan çok karar verirken bazen kararsız kalabiliyor.
İnsan sarrafı.
Çok objektif açıdan bakamayabiliyor ama e, Ebru'nun dışarıdan analiz edip e, verdiği fikirler benim açımdan çok değerli oluyor. Yani mutlaka e, şey yaparım, fikrini alırım.
Ya mesleğimle ilgili, yapmış olduğum işle ilgili e, ya da yeni başlayacağınız bir işle ilgili sizin bir envantere ihtiyacınız vardır ve ben orada neye ihtiyacınız olup olmadığını görebilirim. Ben iş hayatındaki tecrübem diyebilirsiniz, biraz meraklı bir yapım olduğu için diyebilirsiniz. Ee, or-, onun için e, hani elimden geleni yaparım, söylerim ve dostlarıma yardımcı olmayı gerçekten çok isterim. Çünkü iyi insanların birbirine her zaman ihtiyacı vardır. Bizim sektörde çok görünmeyen bir şeydir bu. Ee, ama iyiler her zaman kazanır. Onun için e, o yolu seçmek bence daha avantajlıdır e, ileri vadede.
Teşekkür ederiz. Gerçekten hani buradan e, o iyi niyetinizi hissediyoruz.
Kaybetmezsiniz.
Hatta gelir gelmez bize de güzel şeyler söylediniz.
Evet.
Biz de programdan sonra eleştirilerinizi bekliyoruz. İyi yönde, kötü yönde.
Tabii ki.
E, madem e, ho- hocamın dediği gibi hemen biz onlardan faydalanalım.
Tabii.
E, eksiğimiz, gediğimiz varsa da kapatırız yani.
Estağfurullah. Ee, şöyle söylemek istiyorum. Bu benim işim. Ee, bu sizin işinizin e, işiniz değil. Bu sizin yapmış olduğunuz işin yansımalarıyla sizi getirdiği nokta.
Evet.
Dolayısıyla siz bunu yaparken asıl temeliniz bu. Dolayısıyla siz oradan yola çıktığınızda önünüzde çok fazla kapı ve yol var. Onun için e, bu konuda mükemmel olmak değil. Keza e, sevgili Gökay'ın öyle. Yani Gökay da yarın bir programda yapar, sağlıkta anlatır, onu da yapar ama onun en iyi yaptığı şey aslında hastalarını iyileştirmektir.
Tabii ki.
E, dolayısıyla e, girdiğiniz işte açılan kapılarda bakacaksın hangi anahtarın var, o malzeme sende var mı ki var ki buradasınız. O malzemeyle o kapıyı açıp gidiyorsunuz işte.
İnşallah. Burada amacımız e, insanları sıkmadan böyle eğlenceli bir şekilde böyle gelen kişileri de seviyorlar konuklarımızı. E, onların da
E bütün Türkiye'yi getirdiniz zaten, fark görüyorum yani.
sağ olsunlar sizin gibi dostlarımız var. E, peki siz oyunculuk da yapıyorsunuz. Özellikle böyle oynamak istediğiniz bir rol var mı?
Ya bu çok sorulur bize ama son dönemde e, iki on beş iki bin on altıydı galiba en son e, T R T'de bir dizide oynadım. Ya, yo yo. En son bir çocuk sinema filmi çektik aslında. E, iki bin on dokuz yazında.
Evet.
Ee, Eren de vardı.
Eren de vardı değil mi orada?
Evet, Eren daha doğrusu sette yanımdaydı oğlum. Ee, yönetmenle bir anlaşma yapıp kendine bir sahne yazdırdı ve gerçekten <laughs> oynadı filmde yani.
Hevesli mi çocuğunuz?
Eren sosyal bir çocuk. Kendini ifade etmeyi de seven bir çocuk. Orada kamera falan zaten onun çok aşina olduğu şeyler. Seti de gördü.
Müthiş. Çok değişik bir çocuk yani. Çok farklı ve çok değişik açılardan bakıyor.
Çok tatlı, güzel bir anıydı. Yani hani oyunculuk gerçekten o kadar bambaşka bir e, de, derya ki, okyanus yani. Orada birçok şey sana denk gelebilir. Sen birçok karakteri oynamak isteyebilirsin ama oynayamadığımı üzüldüğüm bir şey var mı kaçırdığım dersen e, herhalde hani bugün değil bundan yirmi yıl sonra da e, düşündüğümde ah keşke orada olabilseydim derim.
Evet.
E, çünkü James Bond filminin e, Türkiye'deki seçmelerine katıldım. E, Türk tipinde olan e, ve böyle İngilizce de konuşabilen vesaire değişik bir yüz arıyorlardı. Türkiye'den üç kişiyle e, görüştüler. E, ve James Bond'un e, asıl e, kast direktörü geldi buraya. Oturdu kadın karşıma, sarışın bir kadın, İngiliz aksanıyla e, konuşmaya başladı. Bana replik veriyor. Tam olarak karşıma Daniel Craig oturuyordu. Yani hayatımda hiç o kadar heyecanlandığımı hatırlamıyorum.
Vay be.
Gerçekten düşecektim yere. Ee, ve kadın çok yardımcı oldu bana. Ee, birkaç defa kıyafet değiştirdik, birkaç defa saç değiştirdik, sahneleri tekrar tekrar aldı ve çok heyecanlandım gerçekten. Yani olabilme ihtimali çok düşüktü ama onu bile yapmış olmak e, müthiş bir şeydi. Elimde James Bond sahnesiyle e, güzel bir anım var yani. Yani keşke onu oynayabilseydim, kim istemez yani.
Belki heyecanlanmasanız oynardınız.
Yo, bence e, ortada bir sürü başka şey vardı. Yani dil, aksan, onların aradığı görünümdeki kadın. E, sonra e, Fransız faslı bir kızı oynattılar. E, çok da güzel oynadı gerçekten. Çok güzel bir bölümüydü. E, yani hani bir tek ben değil ama gene de bana denk gelmesi bile böyle bir şansın hayatta çok önemli.
Kariyeriniz devam ediyor. Neden gelmesin? Tekrar gelebilir.
Çok şükür. Çok şükür ama yani bazı şeyler var. Ben çok gerçekçi bir insanım. E, yirmi otuz yaş aralığında e, bu işte tecrübe edersin. Kendini gösterirsin, yeteneğini kanıtlamaya çalışırsın. otuz beşe kadar dünyada ve Hollywood'da ve Türkiye'de bütün kadınlar çocuk doğurmadan önce ana karakter için iyi birer adaydır. otuz beş yaşından sonra kadınların durumu demeyeyim sana ama bu dünyanın durumu bu. Daha çok anne rolleri, ikinci roller, karakter rolleri sana gelir. Çünkü işin gerçeği ve doğasında bu var. Ondan sonra da başka başka roller oynarsın. Bu da çok keyiflidir ama bunu sadece ben hani e, televizyon için konuşmuyorum. Yani sinemada da ya da tiyatroda da oyunculuk yapmak isteyen insan her yerde yapar. Yani o bambaşka bir şey. O anahtarın varsa.
Ee, onun için e, bu gerçekçilikle baktığımda hani şimdi ben bir James Bond'un karşısındaki o ateşli kadını oynayamam şu anda <laughs> yani. Oynamam da hani bilmiyorum, belki o kızın annesini oynayabilirim ama.
Oğlunuz kızar belki oynarsanız.
<laughs> Onun e, annesini oynuyor. Hayır yani sanatta öyle bir şey yok kesinlikle.
Evet.
Ama işte gerçekçi olmakta da fayda var diye düşünüyorum.
Peki hocam, e, biraz da sizle sohbet edeyim.
Daniel Craig omuz ameliyatı oldu aradan.
Oldu. <laughs> O geldi değil mi sana?
Bana olmadı yani.
<laughs> Yeni mi oldu?
Ona da yok eski ben ben Daniel Craig beğenirim adam ama şey e, onun bir şeylerine baktım, bir omuz askısı falan vardı.
O kadar James Bond atlıyor, hopluyor, neler yapmıştır kim bilir yani, sakatlanmıştır.
O çok şey yapıyor herhalde, muhtemelen çalışıyor, vücuduna çok iyi bakıyor. Onun da bir faturası kesiliyor ona.
Hocam omuz dedik, o zaman omuzdan devam etsek. Donuk omuz nedir hocam? Böyle herkes böyle konuşuyor, donuk omuz, omuzum dondu.
Donuk omuz başa, başa bela bir şeydir.
Ay.
Yabancılar ona e, frozen shoulder, yeni şeyleri dead shoulder, yani ölü omuz da diyen oluyor.
Aa, onu ilk defa duyuyorum.
Çünkü omuzun gerçekten ölü halidir, hareket etmez. Pandemide çok sık rastladık. Çünkü omuz bıraktığınız zaman kendi kendine de çok iyileşen bir yapı değildir. Yani dizinde ağrı olduğu zaman işte çoğu pandemi döneminde <clears throat> e, telefonla bağlanıyorlardı. FaceTime'dan görüşüyorduk, şunu yapıyorduk, üstüne basma geçecek diyorduk ama omuzun istirahati yok maalesef.
Oo.
O yürürken bile hareket ettiriyorsunuz. E, hareket ettirmemek için askıya aldığınızda da donuyor ya da daha ciddi sıkıntılar ortaya çıkıyor. E, gitgide omuz kendini kapatıyor. Yani kırmızı çizgileri çok fazla. E, omuzda herhangi bir sorun olduğu zaman özellikle sıkışma ya da yırtık ya da kıkırdak dejenerasyonu, yani kireçlenme, omuz hareket etmemeye meyilli. Gitgide kendini kapatıyor. Kapattıkça rahatlıyor ama rahatladıkça orada durmuyor, daha da kapatmaya başlıyor. Bu bir kısır döngü halinde oluyor. E bunu bir yerden kırmak gerekiyor.
Ya kaslar mı kısalıyor? Ne oluyor durduk?
Kapsül.
Kaslar kısalıyor, kapsül daralıyor, kapsül sertleşiyor.
İltihap da oluyor mu hocam?
Evet, içeride ödem çok ciddi oluyor. Yani
Niye olur? Yani durduk yerde mi olur? Durduk yerde omuzum donuyor mu yoksa düşersek falan mı?
şöyle kapsülün çizgileri çok şey. Yani kapsül şöyle, omuzun kapsül, yani her eklem bir balon yapısı içindir. Buna kapsül denir. Omuzun içinde özellikle sıkışma dediğimiz yukarıdaki kemik bastığı zaman, içeride yırtık olduğu zaman, omuz bir problem olduğu zaman kendini kapatmaya meyillidir. Bu kapsül hemen bir alarm durumuna geçer ve kapanır. Kapandığı zaman da siz hareket ettirememeye başlarsınız. O da hemen bir kısır döngüye girer. Çözümü de e, genellikle ameliyat değildir. Beklersiniz. Çok uykusuz geceler geçer, rahatsız olur. Mutlaka bir iyi bir fizik tedavi alınması gerekir. Yani çok da keyifsiz bir durumdur. Ee, onun tedavisi gerçekten uzun, meşakkatli. İşte oraya götürmemek lazım.
Evet.
Pandemi döneminde çok gitti. Kadınlar omuz şikayetine daha çabuk geliyorlar. Çünkü Ya şöyle biz e, evde sabah hazırlanırken bizim iki hareketimiz var hazırlanmada. Şöyle bir saçımızı arkaya atarız. Bir.
Fazla uğraşmıyoruz fönle falan.
İki, e, tabii dişimizi fırçalarız gideriz. Kadın şimdi o saçını yapacak, hareketlerin şeyini yapacak. Ondan sonra giyinirken şey yapacak.
Bir de giyinirken falan böyle kollar hep arkaya gidiyor.
Bizde sıkıntı yok. Hani bir tane tişört atlar giyeriz, fark etmeyiz. Kadın çamaşırını bağlamak durumundadır.
Ha.
Elini hareket ettirebilmek durumundadır. Onları yapamadığı zaman hemen gelir. Erkekler de öyle yani ya bir şey olmaz ya bir şey oldukça gideriz. Yani biz erkekler olarak kendiliğinden geçeceğine inanırız pek çok şeyin. Hayatın hiçbir alanında olmadığı gibi omuz alanında da kendinden bir şey geçmez. Yani kadınlar sorunun her zaman üstüne gider, çözmeye çalışır. Erkekler de görmezden gelir. Omuzda ve hayatta hep böyledir aslında.
<laughs> Çok güzeldi.
Değil mi?
Teşekkürler hocam.
<laughs>
Hocam burada donuk omuzla ilgili bir V T R'miz var.
Aa.
Evde yapabilecekleri böyle egzersizlerimiz var. Ee, bir onları izleyelim isterseniz. Doktorunuz size donuk omuz teşhisi koyduysa şimdi size göstereceğim egzersizleri evde rahatlıkla yapabilirsiniz ve ağrılarınızı azaltabilirsiniz. İlk olarak ayakta egzersizlerle başlayacağız. Birincisi sopa egzersizleri. Bir sopa yardımıyla diğer kolun desteğini almak isteyeceğiz ve bu şekilde kaldıracak. Limitli olduğu yere kadar gelecek ve burada bir beş saniye bekliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve yavaşça iniyoruz. Bu egzersizi yaparken neye dikkat edeceğiz? Tolere edebileceğimiz kadar ağrıya iznimiz var ama tolere edemeyeceğiniz bir ağrı kesinlikle istemiyoruz. on kez sabah, öğle, akşam ve her seferinde üç set olacak şekilde yapacaksınız. Özellikle donuk omuz hastaları bu harekette çok zorlandıkları için dış rotasyon hareketinde bunu uyarmamız gerekiyor ve can acıtmadan yapmamız gerekiyor. Bu şekilde tuttuk. Diğer elimiz sabit. Hasta birisi ancak bu kadar yapacak donuk omuz hastası. Yine sabah, öğle, akşam her seferinde üç set ve onar kez. Hastamız yüzüstü yatacak ve alnı yerle temas halinde olacak. Bir matın üzerinde olabilir bu. Hareketin amacı şu: kürek kemiğini yukarıya ve yana açmak, aşağı ve içe çekmek. Ve böylece kürek kemiği hareketi mesafesini artırarak omuz hareketini de arttırmak. Ellerinizi ileri doğru uzatıyorsunuz. Bu şekilde sürükledik. Bakın burada şu an kürek kemiklerimiz dışa ve yukarı doğru hareket yaptı. Daha sonra geriye doğru çekin diyoruz. Omuz altındaki noktaya kadar. Ve buraya geldikten sonra da avuçlarınızı yerden uzaklaştırın dediğimizde altı saniye bekletiyoruz. Ve iniyoruz. Devam ediyoruz. Uzatalım. Geri gelelim. Ve kaldıralım. Sizlere donuk omuzu iyileştirecek ve ağrısız bir şekilde hareket mesafenizi arttıracak egzersizler gösterdik. Tekrar uyarmak istiyorum. Donuk omuz tedavisinde kesinlikle kişilerin canı acımamalı. Hocam
Donuk omuz zor iş diyorsunuz.
kesinlikle zor iş ve e, donuk omuzda egzersiz de çok önemli değil mi hocam?
Tabii. Yani e, tedavisi, omuz hastalıklarının genel olarak tedavisi çok önemli ve kesinlikle bu konuya gönül vermiş kişilerin bilinçli olarak yapması gerekiyor.
Ee, pek çok tedavi yöntemi var. Yani bazen hasta koşa koşa endişe edecek şekilde benim omuzumda tendon yırtığı olmuş, ne yapacağım diye geliyor. Ee, ben onu özellikle hastaları kategorize edip ona göre oturup bir sakin ol diyorum. Mesela altmış beş yetmiş yaşında omuz tendonumda yırtık var diye geliyor. Diyorum ki benim annem de aynı yaşlarda ve benim annemin de tendonunda yırtık var. Hemen ilk tedavi seçeneği o yaşlarda ameliyat değil. Ama siz gençsinizdir, omuzu çok aktif gençsinizdir. Omuzu aktif kullanıyorsunuzdur.
Ya da profesyonel sporcusunuzdur.
Profesyonel sporcusunuzdur. Orada kullanılır veya ameliyat seçenek olur. Ama onun dışında fizyoterapi çok önemli. Buradaki kasları bilinçli şekilde manuel terapiyle ve kas kuvvetlendirmesiyle açmak, onların skapula dediğimiz kürek kemiğini de mobilize edecek şekilde. Ayrıca boyun ve omuz aslında birbirinin iki kardeşi. Omuza çok önem verip boyunu şey yaparsanız, nasıl büyük kardeşi e, bakıp küçük kardeşe bakmazsanız, küçük kardeş ağlıyorsa bu da öyle. Yani boyun ve omuzu beraber değerlendirmek gerekir. Enjeksiyonlar bir tedavi yöntemi. Yani bunları bir kombine olarak hani ortopedi, fizyoterapi eşliğinde bir e, beraber ve koordine olarak çözmek gerekiyor.
Takım çalışması çok önemli.
Takım çalışması, hastaya da sabırlı olması gerektiğini söylemek gerekiyor. Hemen yanıt alınamayabiliyor. Ağrıyı çabuk kesiyoruz ama o eski kuvvetine, gücüne dönmesi çok da hızlı olmayabiliyor. Bilinçli ellerde ama sonuca varılıyor kesinlikle.
Hocam bir şey daha var, onu da sormak istiyorum son olarak. E, bu donuk omuz tedavisine böyle çok can yakarak tedavi yapan arkadaşlar da oluyor. E, uyarıyoruz bazen. Hani siz o konuda ne düşünüyorsunuz?
Ya omuz çok kuvvet, çok iyi bir boksör gibidir. Yani siz o boksöre bir tane vurduğunuzda bu o zorlayarak, can yakarak yaptığınız şey ona bir tane yumruk atmak gibi. O da dönüp size döver. Yani neden? O da kendini gitgide kapatır. Yani çok çabuk küser. Onu, omuzu çok nazlı, çok hassas, çok balık burcu, yükseleni de balık olan bir sevgili gibi düşünmek lazım.
<laughs> Çok şeker.
<laughs> Yani
İşte tam programın formatına uydu ya.
<laughs> Harika, harika gerçekten.
yani o balık üstüne balık üstüne balıktır o hakikaten. Çünkü ona nazik davranmak lazım, kırmamak lazım. Bazen kırmadığınızı düşündüğünüzde o manipülasyonun iyiliği için yaptığınızı düşünseniz bile o size küsüp hemen kapanır, tersine döner. Donuk omuz tedavisi aynen böyledir. Sabırlı olmak gerekir, zorlamamak, haşin davranmamak gerekir.
Kırmamak gerekir. Kibar kibar.
Kırmadan kibar kibar gitmek gerekir. Ona gerekirse enjeksiyonlar hediye etmek gerekir.
Evet, arada bir yapıyorsunuz böyle çok tıkandığı yerde herhalde.
Tabii tabii. Ya bu şöyle, biz ben hep hastaya şunu derim. Sen bu işi fizyoterapiyle yürütüyorsun. Burada ama karla kaplı bir yol bu. Ve bunu bu karla kaplı yolda siz fizyoterapiyle beraber ilerleyemediğinizde biz ortopedik cerrahlar olarak devreye girip o karla kaplı yolu biz kar küreme makinesiyiz. Yani biz ortopedi hani Kırık, çıkık, odun, yani daha şeyiz. Hani biz o yolu açıyoruz, sonra fizyoterapist eşliğinde el ele kol kola orada nazik nazik siz yürümeye devam ediyorsunuz.
Asfaltı döşüyoruz.
Bunu açma yöntemine enjeksiyonlar olabiliyor. Veya anestezi altında, yani tamamen kaslar gevşemiş haldeyken o genel anestezi altında manipülasyon dediğimiz hareketlerle onu açıyoruz. Ee, sonra da biz biraz kabayız ortopedi olarak ya, biz o nazik sevgiliyle çok şeyde olamadığımız için fizyoterapistlere, sizin gibi kibar arkadaşlara e, hastayı teslim ediyoruz. Siz orada güzel güzel onu aça aça gidiyorsunuz. Yol yine tıkanırsa, baktınız ilişki ilerleyemiyor.
Yani siz sabırsızsınız. Ee, Zafer Beyler e, sabırlı mı oluyor?
Tabii tabii. Ya onlar iyi ki varlar. Yani
<laughs>
Onlar direkt yıkıyor.
<laughs> yani biz direkt şeyiz. Şöyle oluyor yani, ama onların da ilişkiyi yürütemedikleri dönemler oluyor.
Siz ne burcu oluyorsunuz hocam şimdi?
Yani yol tıkanıyor. Biz de orada devreye giriyoruz. Yolu açıyoruz.
Tabii.
Hadi siz devam edin diyoruz. Biz fizyoterapistin en iyi arkadaşıyız aslında.
Ne güzel.
Ee, böyle beraber yola gidip en sonunda
Bir de birbirinize tedavi ediyorsunuz. O da çok iyi.
tabii tabii benim de
<laughs>
Ben de ayağımı kırdım, hocaya gittim.
benim şeyim de aynı zamanda.
Tabii.
Aa, geçmiş olsun.
Ben gelemiyorum, çağırıyor hocam, hocam gelin falan diye. Ben mesela gelemiyorum, bakıyorum kapıda bitmiş.
Ah.
Ben eski tekvandocuyum ve benim de belimle ilgili sıkıntılar var. Şimdi e, Zafer Hoca övülmeyi sevmez, bunları <laughs> biliyoruz ama <laughs> e, şöyle gerçekten hani birkaç hareketle, bunu da kesmeyin.
Hiç sevmez. <laughs> Buraları keseceğiz zaten demiş.
<laughs> Ee, birkaç hareketle gerçekten e, beni o kadar güzel mobilize edip eklemlerimi e, beni rahatlattı ki e, inanın mübalağa etmeden söylüyorum, benim mübalağa etmediğimi de bilirler.
Toparlıyor.
Ben akademisyenim çünkü.
Tabii.
Gerçekten yürüyemediğim bir dönemde gelip hani beraber kol kola yürüyerek çıktık. Sonra da götürüp bana çok güzel mangal yaptı.
Şahane.
üç kilo et yedirdi.
Oo, harika.
Daha ne isterim ben?
<laughs> Müthiş.
Ekibe de yapacağız inşallah hocam.
Harika. İşte başarı kendini her yerde gösteriyor. Boşuna değil, tesadüf değil.
Sağ olun. Ee, şimdi sizle bir devam edeceğim. Bir soru sormak istiyorum.
Buyurun.
Ee, çok da merak ediyorum. Bir açıklamanızı duymuştum. Hani artık erkeklere tamam güvenmiyoruz ama artık kadınlara da çok güvenmemek lazım diye bir söz söylemişsiniz.
Bak.
Bak onu da buldum.
Kim? Ben mi?
Siz söylemişsiniz.
<laughs> Olabilir demişimdir.
<laughs> Bir yerde bir röportajda söylemişsiniz sanırım.
Yani evet, kadın ve erkek e, ayrımı yapmıyorum ben. Yani insan ayrımı e, gibi geliyor bana. E, çünkü hepimiz bir ruhtan, bedenden ve karakter yapısından e, oluşuyoruz. Dolayısıyla alışkanlıklarımız, e, etik hayata bakışımız, kadın ya da erkek e, farklı olabiliyor. E, onun için ben kadınlar kadar erkeklerin, erkekler kadar da kadınların e, aldatmaya ya da işte senin dediğin gibi güven duymamaya açık olabildiklerini düşünüyorum. Bunun karakter yapısıyla çok alakası var.
Teşekkürler. Sonunda eşitlikçi bir yaklaşımla erkeklerin gömülmediği bir konuşmayla <laughs>
Ay çok çünkü saçma yani hani erkekler yani kadınlar da aldatıyor yani çok görüyoruz duyuyoruz yani ama zaten onlar lig dışında oynayanlar yani, yani o lig içinde dans edenler birbirlerini zaten buluyor olabilirler, onların ışıkları aynı yanıyor.
Evet. Evet.
Ee, onun dışındakiler bence asıl e, ilk on birde oynayanlar <laughs> öyle diyelim.
Tamam. Çok teşekkür ediyorum. Ee, çok keyifliydi. Ee, iyi ki geldiniz.
Sizin için de hayırlı uğurlu olsun.
İyi ki varsınız. Ee, bir sonraki bölümümüzde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.